Ulysses. Acaba vahiy yerine Ulysses desek olur mu? T B K bak not et. Neyse, konumuz vahiy ya da Ulysses değil, Ulysses. İbraniler Yusuf'a ne diyorlardı? Yüzarsif. Acaba Ulysses yerine Ulaysis mi desek? Neyse, bildiğimiz gibi devam edelim. Ulysses daha önce altı ve yedi kere okumaya başlayıp bıraktığım bir kitap. Artık sayısını hatırlamıyorum. Tabii ki bunun sebebi kendimi hazır hissetmememdi ve bir süre önce yeniden okuma kararı aldım ve şu an çok iyi gidiyorum. Hatta önceki okumalarımda ulaştığım yerleri de geçtim ve gayet akıcı bir şekilde devam ediyorum. Ulysses tam bir destan, tam bir hazine. Yani bir çeşme düşünün. O çeşmenin, o su pınarının önüne iki avucunuzu açın. Avuçlarınız ne kadar su alabilirse Ulysses'ten o kadarını alabilirsiniz. Çünkü basit bir eseri bile anlamak yüzde yüz mümkün değilken Ulysses'i anlamak söz konusu bile olamaz. Ulysses, Ulysses'ten ancak iki avucunuz kadar faydalanabilirsiniz. Çünkü yabancı diller bir kenara, tarih, mitoloji, kutsal kitap, cinsellik, tıp, bilim, eğitim, şiir, Shakespeare, Ulysses'in başı veya sonu yok. Nerede okumuştum hatırlamıyorum. Şöyle diyorlardı. Ulysses'i anlamak için dünya edebiyatını bilmek gerek. Yani dünya edebiyatına hakim olmadan Ulysses'i anlayamayız. Ulysses'te yine bir cümleye takıldım. Joyce diyor ki isimler. Ne var ki bir isimde? Sevgili Joyce, öyle deme. Her tarafımız isimlerle çevrili. Telefon, gökyüzü, bulutlar, T V, masa, kitap, saat, ayakkabı, yani boğazımıza kadar isimlerle doluyuz. İsimler hayatımızı her taraftan kuşatmış durumda. Kalkıp da ne var ki bir isimde dersek gerçekten bulunduğumuz yere haksızlık ederiz. Geçen de bir arkadaşım Çöl Çiçeği diye bir film önerdi. otuz dakika kadar izledim, bıraktım. Dün akşam bıraktım. Çünkü e, anlatamayacağım sebeplerden ötürü o filmi izleyemeyeceğime karar verdim. Filmde sanırım Sudanlıydı kız. Birine şöyle dedi. Bizim ülkemizde her ismin bir anlamı var. Kızın ismi Varis'ti. Varis, varis. Hani o ayaklarda o damarlar şişer ya, o varis değil.
Onların dilinde varis, varis çöl çiçeği demekmiş. Desert flower. Burada tabii Alice Harikalar Diyarında'ya değinmeden olmaz. Orada da orada Alice ne diyordu? Her ismin illa bir anlamı mı olmalı? Alice'in sorusunu şu an cevaplayamayız. Anlamsal açıdan değilse bile sessel, vokal açıdan ben isimlerin bir değeri olduğuna inanıyorum. Düşünsenize, isminiz Arthur Schopenhauer. Yani ismi Arthur Schopenhauer olan bir insan ya filozof olur ya sanatçı. Bunun uçarı kaçarı yok. Şimdi bizim bir akraba doğduğu zaman işte ona bir isim vermişler. Ama çocuk sürekli hastaymış. Hastaneye git gel git gel. Bir gün dedem almış, çocuğun ismini değiştirmiş ve çocuk iyileşmiş. Bizim ailede böyle inanışlar da var. Ama ailemizde isim konusunda kötü bir politika var. Çünkü babalar kendi isimlerini çocuklarına, torunlarına bile verdiği için ailemizde bir isim söylendiği zaman birden fazla kişi anlaşılıyor. Bu da doğru bir sistem değil. İsimlerin önemi bence varlığımızla koşut olmalarından kaynaklanıyor. Yani ismimiz bizimle özdeşleşiyor. Varlığımızın ayrılmaz bir parçası haline geliyor. Bu yüzden isimler konusunda insanların daha hassas davranmaları bence önemli.